Fırına geldim ki bir koca tava var ama, ulan bu kimin dedim. Aptalların dediler. Safet. Şu mintak çanağını bana getirdim. Ulan abi ölür de ölmez dedim. Mintak çanağını özledim şöyle yoğurt gibi gezdirdim içine biraz da sabun kazıdım. Karıştırdık dedi, balon gibi şişti. Fırına sürün dedim. Fırına sürdük. Gücük önde beş altı kişiyle geldi. Ne o bile gücük derdin dedim. Aa dedi tava attırdık gitme de sen de ye. Çıkarın da yiyek tavamızı dedim. Tava yani fırıncı çekti şöyle karıştırdı balon gibi şişti şöyle. Ebru abi neden şişti dedi. İç yağ şişer dedim ben. Mintak varmış delik delik olmuş gücük oraya vuruyor pençeye böyle. Ben elimi uzatayım yer gibi diyeyim geri çekeyim. Beş dakikada kalaylığım ettiler. Çiğnemeden yutuyorlar. Yarım saat sonra diyor abi gürültü çöktü karnıma diyor. Kışla bahçesine gitme bir boşluğa oturayım dedim diyor. Anam avradım olsun belim müflünden götüm boluk gibi gidiyor diyor Allah etme diyor. <laughs> Sıktığım zaman kep kepi keserdim zapt edemedim diyor. Götüm avucumun içine aldım ama tuvalete sirttim. Uvali verdim itfaiyesi sıkıyorum karşıya vurursa diyor. Baktım hiç kesilmiyor şavları boğdum altından diyor. Koşarak gidiyorum eve lark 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 yayıyorum herkes bana bakıyor diyor. Aradım üstü, avrat ben üstümü başımı çadırdan dışarı çıkarttı diyor, suyu döküyor diyor. Üstümü sıyırdı, kara sinek üstümde oğul veriyor Allah etme diyor. Yata yata kalktım, yata yata usandım, kalktım götümden bir şey sallanıyor diyor. Kendi parçası, bağırsılığım çıkmış dedi. Oklayla geri deptirdim dedi. Anam avradım köyünde zina edilmiş, daha davar eti yerse meğer dedi. Ulan dişi davar eti yemişsin, ökeş adan daha diyor. <laughs> Bitti.
E adamları bir daha görmedin mi çarşıda?
He?
Bir daha görmedin mi hiç onları?
Yok. O bir de gördüler mi diyor, ağzına mı geldi, şey, acım mucum değil mi ha diyor aptal. Bir şey yeme diyor, gene <laughs> bir şey bir şey bir yerde yapar bu diyor. <laughs> Acım mucum değil mi ha diyor. Ağzına mukayyet ol diyor. <laughs>